Evet arkadaşlar, bugün tek blok skyblock. Öncekisi başkaymış. Deneme amaçlı yazıyordu. Aman buz geldi lan. Bu ne? Hayır. Lapis. Chestlerden çok garip şeyler veriyor. Birazdan chest gelince görürsünüz amına. Birazdan döner efsanesi çekebilirim. Kaçtı oraya değil mi? Büyü bile çıkıyor. Arkadaşlar maden de çıkıyor. Lapis işime yarayacak. Ha, yağma elimdeymiş lan. Bunu baltaya basacağız. Kurt! Dur, kemiğim var mı lan benim? Kemik var. Gel. Gel sen. Sen beni koruyacaksın, tamam mı? Gel. Yes, oldu. Senin adın da Memati olacak. Benim bir tane tasmam vardı lan. 3 tane daha varmış. Memati'm. Onu da mı düşürdüm ben? Oğlum tasmam vardı lan benim. Nerede? Neyse yakında çıkar. Memati artık sen beni koruyacaksın, tamam mı? Gel şurada dur. İkide bir kar gelip duruyor ya. Maden biyomu bitti. Başladı. Anan geliyor. Kaç. Kaç, çok zor bu. Ben durmadan bunu ölüyorum. Ye şunu biraz. Tamam. Gel lan buraya. Teklerim. Ne? Bekle lan. Şuradan istediğim kadar alacağım. Neyse. Gel. Öl lan. Öl. Öldü.
Şöyle. Buz. Buzdan bir de su da düş. Ya. Abi yakında şey iskeleti de gelir. Ama ikide bir dalıyor bu da ya. Öl. Oy. Envanterim dolmuş. Şöyle boş şeyleri bırakalım. Çok dolacak ama. Tamam. Kırmaya devam. Halal. Aman. Bu ne? Ya en sevmediğim şey ya. Şuna kırıyorum. Arkadaşlar odun gelmeye başlıyor. Oha! Arkadaşlar şunu koyuyorum. Nerede lan? Basamadım. Olmuyor. Kılıç yapıp bassam. Arkadaşlar bir tane demir kılıç yapalım. Ekstra yayın varmış. Ama bu daha iyi. Arkadaşlar küçük bir aradan sonra döndüm. Nerede lan şeyler? Yok. Heh, burada var. Kılıcım basılıyor, onu deneyeceğim. Ya kılıç. Bir tane demir yapıyorum. Elmas mı yapsam? Elmas kılıç yapıyorum. Demirleri bırak. Elmasım vardı. Hatta şu sandıktan çıkan elmas madenleri. Tamam.
Arkadaşlar videonun sponsoru siktir. Şey. Pardon. Pardon. Ananız. Kurtum ölmedi adam. Benim daha az mı canım var? O yüzden uzaktan kırıyorum ben işte. Kırmaya çalışıyorum. Her tarafı patlatıyor ya. Kırıl. Ha. Arkadaşlar ne alaka şimdi bunlar? Balkabağı ne alaka? Gel. Köpeğim ölmedi. Köpek kalk. Sana yemek vereceğim. Adamlık yaptığın için gel. Oğlum yemiyorsun ki. İpeksi dokunuş var mı? Kırdığı yere bak ya. Oha lan. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Abi 1265, 1600'de yeni şeye atlıyoruz. Çık üzerine. Ananı. Niye bu kendi kendine evcilleşti? Abi biz yağma büyüsünü basacaktık lan. Ya abi biz ne yaparken nerelere geldik? Tamam kır. Abi servet 1 var. Kazık. Kazık fazladan gelmiyor.
Abi yanlış yere mi koyduk? XP'ler gidiyor. Tamam. Ananı sen nereye geldin la? Gel bir bok satıyor mu bakayım. Evet zümrütüm var ama sen hiçbir bok satmıyorsun.
धन्यवाद।
Ha. Okumun adı Baba Piro 31. Baba Piro 31. Gelin arkadaşlar deneyelim bu oku. Neredesin? Aa, uy. Aa, ölmedi. Vurma lan bana. Hoppa. Tekleyeyim mi? Sen de. Ana ne sat? Memati. Sen otur. Senin yüzünden görünmezlik iksiri alamadım. Benim derim var mı bu arada? Abi görüyor musunuz? Biz bulduk lan. Gel lan Memati. Senin adın Memati artık. Memati. Memati olmuş. Tamam gel Memati. Artık gerçekten adın Memati. Koy. Ben biraz kazıyım geleyim arkadaşlar.
Arkadaşlar gene chest geldi gördüğünüz gibi. Çok saçma. Buz geldi. Kalsın bu bir iki dakika burada. Kendi envanterim dolmuş. Arkadaşlar bu arada Warden çağırma yumurtası da geldi. Ama o sandıktan değil, başka sandık. Daha çok sandığımız var zaten. Belle gelsen. Evet, bu sandıklar bitti. Bunları görmemiş olabilirsiniz. Tamam. Böyle güzel oldu. Bu arada arkadaşlar şuralara güçlendirmek için şöyle sert bir blok, diorit, kırık taş tarzı şeyler koyalım. Sen kırmak taş. Şunlardan yapıyoruz. Kutsal bir yer gibi yapacağım.
Evet. Andezitleri de koyalım. Kutsal bir yer gibi yaptım. Şöyle etrafını da böyle kaplayayım. Giriş kapısı olsun. Çok güvenli bir yer olmak zorunda. Yoksa creeper patlatıyor. Şöyle. Tamam. Hazır. Biraz uzaktan kazacağız. Ay, ne yaptım lan ben daha demin? Aha bak. Böyle güzel bir taktik olmuyor mu? Gelsin. Hop. Neredesin oğlum? Bak burada. Elimi öldüreceğim. Kaçıyorum. Demir baltamı aldım. Oha lan. Bunlar duvarın içini görebiliyor mu? Aga be. İnek ailem. Gel saldır. Memati. Gel. Al. Memati. Memati. Hayır.
Memati de gitti. Adamsın lan. Peşimdeymiş be. Tam kutsal yerde kazmaya devam. Ananı korkuttu lan. Bay bay. Bu kazma da şeyden çıktı. Sandıklardan. Kutup ayısı geldi. Kutup ayısı. Gel kutup ayısı. Tasma takabiliyor musun? Tasma diyorum, kayış. Gel. Bağla. Gel bakayım sen. Vurma. Hayır Memati. Lan niye balık çıkıyor? Neyse yerim, ham ham ham. Gel. Ama daha demin ne oldu lan orada? Aha, anası da geldi. Cummingle. O da gitti. Bunu o görmez. Arkadaşlar bence bu kadar yeter.
Makas lazım.
Bay bay.
Makas.